Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e
Merhaba arkadaşlar.
UmiKids kanalına hoş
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 geldiniz.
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 Bugün yine Oyuncak Butiğim'den Ege ve Şen abla bizlerle.
Anne.
Ne oynuyoruz? Kandıramazsın Beni.
Kandıramazsın beni.
Bakalım kandırabilecek miyiz,
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın güzel arkadaşlarımı.
kandıramayacak mıyız? Ne olacak bakalım? Eee, bakalım. Biz bu kandıramazsın beni yeni aldık.
Evet, açtık
Güzel bir oyuna
Evet,
baktık.
benziyor.
hiç daha önce oynamadık.
Bakalım kim kandıracak?
Açtık baktık öğrenmek için daha önceden. Şöyle gözlüklerimiz varmış. En fazla dört kişi oynanıyormuş. iki ya da dört.
En sevdiğim renk.
Herkes gözlüklerini takıyormuş efendim. Bunu öğrendik daha önceden. Sonra şöyle bir çarkımız var değil mi? Bunu ortaya koyuyoruz Ege.
Evet.
Sonra bu of, çark ama dönmüyor yani.
Çarpma Duru.
Dö oh gözüm.
Dönmüyor böyle.
Dönmesi için değil. Kandıramazsın beni çarkını buraya koyduk. Burunları koyuyormuşuz buna.
Ben
Sonra böyle bir sürü kartımız var arkadaşlar. Bu kartların içinde böyle e, ejderha, hayalet, cadı ve maymun var. Koca ayak yani.
Resimler var yani.
Resimler. Dört tane farklı karakter var. Dinliyorsun değil mi Mira?
Hmm.
Dört farklı karakter var. Bu kartları iyice karıştırıyorum.
şöyle bekler misin?
Hepsi birbirinden farklı olacak.
Ben de bir anlatabilir miyim?
Herkese anlat.
Yani bir sürü cadı, cadı kartımız falan var herhalde.
Evet. Üç tane kart vereceğim herkese. Tamam mı?
Kartlarımızı açacağız ve kapatacağız.
Evet,
Evet, kapalı olacak.
Diğer oyuncular görmeden.
kapalı. Yani amaç ben inanacak mıyım, inanmayacak mıyım?
Evet, herkes söyleyecek.
Kandırabilecek misin?
Anne bir verir misin?
Aslında blöf mü yapıyoruz birbirimize?
Göstereyim canlı.
Oynayacağız zaten Miracığım.
Canlı canlı bir göstereceğim.
Canlı canlı göstereceğim. Canlı canlı göster. <laughs>
Mesela ben cadıyı seçtim. Hemen görmeden kapatıyorum.
Cadıyı atarken işte mesela koca ayak attım deyip kandırabilirsin.
Tabii.
Tamam mı?
Bize. Biz de inanıyoruz, inanmıyoruz diyeceğiz.
İnanıyoruz, inanmıyoruz diyeceğiz.
Tamam durun.
Eğer sen ben inanmadım dersem, sen de doğruyu söylemişsen eğer benim burnum uzayacak,
Dur mesela anne.
Tabii
tamam?
Dur mesela anne, ben cadı aldım.
böyle Pinokyo oyunu değil mi bu?
Durun bir dakika. Cadı, cadıyı aldım, kapattım.
Tamam.
Ben cadı aldım diyorum.
Cadıyı attım diyorsan, herkes inanıyorsa problem yok.
Tamam bir, bir
O zaman bir şey olmuyor.
Ama ben
Ben, ben inanmıyorum dersem,
söyleyin.
O zaman
açtığında da cadı çıkarsa ben burun takıyorum.
açtın, sen bir burun takıyorsun.
ve eğer e, onun
Ya da ya durun bir susarsanız anlatacağım.
Evet.
Mesela ben cadı seçtim, hemen atıyorum diğer oyuncular görmeden. Siz de fikrinizi söyleyin şimdi. Ben ca-, ben cadıyı attım.
İna- inanmadım ben. İnanmıyorum. Kandıramazsın
Ben
Sen
beni.
inandım.
ben de inanmadım.
Kandıramazsın beni.
İnanmadın, inanmadın, inandın mı?
İnandım. O zaman o ikisi burun takacak.
Aa, cadı. O zaman burun takıyoruz.
Burun takmış oluyoruz.
Tamam mı?
Biz takmıyoruz.
Burnumuz uzayacak.
Evet.
Evet, hadi bakalım başlayalım.
Bu arada burnumuzu gerçek burnumuza takmayacağız. Burada burun var.
Gözlükleri takacağız. Ver bakalım cadıyı.
Ve ve şöyle bir şey de var. Eğer mesela hani doğruyu söylüyorsa o zaman burun eksiliyor. Yani takılıysa eğer
Ha, takılıysa.
Takılıysa evet.
burnu bir tane eksiliyor.
Doğruyu söylüyorsa iniyor. Evet, şimdi herkese.
Hiç burnu olmayan kazanıyor.
Evet.
Uzamayan.
Şimdi hiç kimse birbirine kartını göstermiyor.
Göstermeyecek.
Ama dört kartımız var anne. Bir tane de goril var.
Üç, üç, dört değil, üç.
Üç vereceğiz işte, tamam. Ne çıkarsa artık. Dönerek oynayacağız.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ee,
Bir tane de goril var.
Aa, bende değişik bir şey.
teyzeciğim.
Uza- uzaylı da çıktı bende.
Bende de var.
Demek ki başka karakterler
Hayır, hayır,
Var var.
de var.
bende bayağı değişik bir şey çıktı ama.
E tamam.
Tamam, ne yapalım?
Cadı.
Çıksın.
Hayır, e, bakabilir miyim acaba?
Neye bakacaksın?
Ne?
O bakabilir miyim şeye?
Ben de bayağı değişik bir şey çıktı.
Ne bakıyorsun işte? De uzaylı de ya.
Hayır öyle değil.
Anne sadece bir gösterebilir miyim ne çıktığını?
Ver. Şimdi söyleyemem.
Bir tanesini gösterebilir
Neye
Hayır
miyim?
bakacaksın?
göstermeyelim. Ver kağıdı dur bulayım.
Ya abi.
Gö anlarsınız şu an oyundayken.
Tamam.
Anne sadece bir gösterebilir miyim ne çıktığını?
Hayır, gösteremeyeceksin.
Tek bir tanesini.
Hayır Miracığım, gösterme yok.
İlginç.
Olur mu öyle?
Tek bir tanesini.
Hayır. O zaman kartını değiştirmek zorunda kalırsın. O kartla oynayamazsın. Adlarına mı bakacaksın? Ben hiç adlarına takılmıyorum yani.
Ha.
Ne görüyorsam onu söyleyeceğim.
Olsun.
Adlarında bir şey yok ya, var mı?
Olsun bak baktım ben.
Sadece bir bakacağım yine.
Evet.
Ha, iyi. Hmm.
Hadi başlayalım.
Evet, birinci atıyorum ben.
Hadi at bakalım.
Cadı atıyorum ortaya, bir tane cadı. Süpür.
İnanmıyorum. Kandıramazsın beni.
Ben bir şey demeyeyim ya.
Öyle bir şey yok. <laughs>
İnanayım ben inanayım. En, en kolayı hiçbir burun da takılmıyor, bir şey olmuyor. İnanıyorum.
Olur mu?
Olur mu hiç kazan? E, tabii doğru söylüyorsa ben de inanıyorum.
O inanmıyorum o zaman, ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
İnanmıyorum. İnanıyor musun? Ne demiştim ben?
Cadı.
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 Ya cadı ya kesin.
İki inanmıyor, bir inan inanıyor var.
He oraya koyma.
<laughs> Değil, kendim burun takacağım.
Cadı değil. Ben burun takacağım.
Hı.
Ve kim takacak benimle birlikte? Bana inanan.
Ama o zaman o cadıyı oraya koymuyor musun? Yeni kart almıyor musun?
Ben takacağım.
Yo, buraya alıyorum. Bana inanan da burun takıyor. Çünkü bana inandı yalan
Evet.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
söylediğime. O da yalancı oldu.
Eğer üç tane aynı karttan atarsak diye biliyorum ben. Sen tek bir tane karttan atıyorsun.
En son ben mi?
Cadı.
Kandıramazsın beni.
Bu sefer inanıyorum.
Kandıramazsın beni.
Anne ne için?
Sen kandıramazsın mı dedi.
Yok yok ben kandıramazsın demiyorum.
Bu inandı.
Ben inan.
O inandı. Sen?
Kandıramazsın beni dedi.
Kandıramazsın beni.
Özür dilerim.
Cadı olduğuna inanmıyorum.
Cadı olduğuna inanmıyorum.
Ne yapacağız şimdi?
Kandıramazsın.
Eğer cadıysa biz takacağız.
Göster.
Cadı değilse ha, sen takacaksın.
Değil. O da takacak o zaman.
Sen takacaksın.
Sen de takacaksın.
Ay.
<laughs> Evet.
Ama ben kazanıyorum. Benim burnum yok.
Senin burnun yok. Evet. At Ege çabuk.
Anne. En önde ben varım.
E dur, daha sıra sana gelmedi, bir gelsin de. İki burunlu muyum ben? Yok, tek sensin iki.
Yok, ben iki burunlu.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Ben hep kaybediyorum. Niye?
Evet. Buyurun atınız Ege Bey.
<laughs> Evet. Ne uzaylı.
Kandıramazsın beni.
İnanıyorum.
Ben de inanıyorum.
De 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 de.
<laughs>
<laughs> Bu atar doğruya atar çünkü. <laughs>
Bu doğrucu olduğu için. <laughs>
Evet, oyuncak butiğim Şen abla burada uzuyor uzuyor gidiyor.
Uzaylı mı?
Sen oyuncak butiğime gidersin buradan.
Pinokyo oluyorum ben, evet böyle.
<laughs> At Mira, hadi bakalım.
Bir tanesini atacaksın.
Gör, görüyoruz.
<laughs> Gördük.
<laughs> Elinde tut ama gözükür öyle.
Görüyoruz.
Karıştıracağım.
Ha, karıştı, bize gösterme.
Karıştır. Gösterme Ege'ye de.
Ege'ye de gösterme.
Al şöyle kağıtlarını içeriye.
Hı, sen bak, it oraya.
E bakmadın ki sen de. <laughs> Ay Mira ya. Evet.
Neden?
Ha? Tamam at.
Tamam şimdi
Kapalı at.
Gördünüz mü ki?
Hayır
yok,
Hayır ben görmedim.
ben görmedim.
görmedik. Tamam şimdi sen söyle.
Şimdi söyle ne attığını.
Ne yaptın?
Ne attığını Mira da.
Aa, cadı.
<laughs> Ne attın?
Cadı.
Cadı attın. Ben ee, kandıramazsın beni. İnanmıyorum sana cadı attığına.
Ben de inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Eğer cadı...
İkiniz burun takıyorsunuz. Ay.
Göster ama cadı mı?
<laughs>
Ha evet, o istediğin kart olabiliyor. Ben ona bakmak istedim dedim işte.
Aa, öyle mi? Bak göster o kartı. Bu istediğin kart oluyormuş.
Evet işte bende de o vardı.
Ver gösterelim. Burada bütün hepsi var karakterlerin. Bu istediğimiz kart olarak Joker çıkmış
Hmm.
İşte
Joker.
sana.
dedim.
Ha.
Bunu atıyorsun o zaman. Değil mi?
Evet.
Niye atmıyoruz o zaman?
Bu, bu, bu kağıtları ben bilemedim ya. Bunları çıkardım mı?
Ya dedim işte bak.
Burada bir de burunların renkleri var. At, oynadığımız
Yok, onlar önemli değil herhalde.
Ama baktın.
kağıtlarla.
Gördüm.
Baktın ama.
Gördüm.
Yeni kartlar verelim. O zaman kartlarımızı değiştirelim bir turdan sonra. Biz yapalım oyunun kurallarını. Allah Allah. Öğrendik oyunu.
Ben üç tane aynı şeyden buluyorum.
Ay şimdi benim iki kartım mı kaldı? Bunu atıyor muyum?
Ver.
Evet.
Evet, ver kartları karıştıracağım. Hepsini ver.
Değiştiriyoruz bak.
Yeni kart koyacağım şimdi.
Onu da ver.
Aa, Mira ya.
Ama böyle biter ki oyun.
Ha?
Böyle biter ki oyun.
Kandıramazsın beni.
Nasıl biter ki?
En çok burun bende mi var?
E, bitecek zaten eninde
Evet.
Ha, e bitecek herhalde.
sonunda.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir ama bence sıfır.
Sen kandıramazsın mı dedin?
Vay, Mira'da sıfır valla.
Evet.
Evet, Mira vallahi kazanıyor. Evet, yine bende sıra. Evet, hayalet attım.
Kandıramazsın beni.
Hmm, inanmıyorum ben.
Ben de inanıyorum.
O zaman sen burun takıyorsun. Çünkü gerçekten hayaletti.
Vay.
Sen bana yalancı mı diyorsun?
Aa, Mira'nın da burnu var.
Sen bana yalancı mı dedin? Al. Hmm, evet, at.
Ama tek.
At bakalım. Kaybedenin ağzına sarımsak vereceğim.
Hmm.
Bana ver. Bana. Bana ver. Anne bana ver.
Sana da ceza olmuyor ki.
Cadı.
Cadı mı attın?
Cadı. Cadı.
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın beni. <laughs>
Ben inandım sana ya. Sen doğru söyler bir tavrın var senin.
Siz ikiniz burun takacaksınız.
Ah.
Evet, burnunuz uzuyor, burnunuz uzuyor.
Ya.
Aa.
Siz de takıyorsunuz Ege Bey.
Ben taktım canım benim. Kırmızıyı taktım.
Senin daha ilk burnun mu bu?
Hayır, ikinci.
Ha pardon pardon doğru, maviyi
<laughs>
Öyle kandırıyor he.
takacaktım.
E şey iki burun kaldı, bitiyor tur.
Benim kaç benim.
Haydi bakalım.
Ya benim işte dediğim bir, e, doğru attıysa o burnu çıkarmıyor mu?
Ha, doğru söyleyenler çıkarıyor mu?
Ha, doğru söyleyen burun çıkarıyor. Ben doğru söyledim. Çıkar bir burun.
Ben de doğru söylüyorum.
O yüzden dedim işte.
Ay ben doğru söyledim. Çıkar bir burun.
Ben de doğru söyledim.
Evet, at. Doğru bir şey hatırlattı. Doğru söyleyince burun çıkartıyoruz.
Çıkartıyoruz. Küçülebiliyor yani.
Küçüldü benim burnum değil mi? Bir tane kaldı.
Benim iki tane var.
Bir tane uzaylı atıyorum.
Ben inandım.
İnandım.
Ben inanmadım. Kandıramazsın beni. Kandıramazsın beni.
Ah, artık ne yapalım?
<laughs>
Sen mi takıyorsun?
Ben mi takıyorum?
<laughs> Doğru, gerçek uzaylı attım. <laughs>
Atıyorsun uzaylıyı, doğru.
Bakayım. Bakayım.
Ha. Sen de bir burun çıkartıyorsun.
<laughs> Bir burun daha gel.
<laughs> Şen abla yine üç burun. Sen üç ya.
Ben üç.
Ben de inandım. Ben de çıkarayım mı?
Sen hayır.
İnandım.
Biz hayır çıkartıyor muyduk burun?
Hayır hayır, siz çıkarmıyorsunuz.
Hayır, biz burun takmıyoruz kızım.
O zaman zaten oyun bitmez ki.
Hayır. Hayır tabii. Sen kendini at şimdi, sen bakalım şey yapabileceksin.
Sadece bakabilir miyim? Görmedim de hani doğru.
Sen üçünü al eline zaten. Üçü elinde duracak böyle. <laughs> Mira'nın eline kartlar sığmıyor galiba.
Sığmıyor.
Burnun düşecek, burnun. <laughs> Düştü.
Senin işte.
<laughs> Baktın mı?
Bunlar burun tutamıyorlar.
Ha, al onun üçünü de eline. İyice bak, bakma sen de.
Bakma sen.
Zapt edemiyor kağıtları Mira. Hı. <laughs> Mira ya.
Tamam bu.
Ha, at bakalım.
At. Mira'nın burnu da olmadığı için durmuyor burnunda.
Ha, evet. Ne, ne koydun?
Goril.
Goril.
Goril yani koca ayak mı demek istiyorum?
Hı hı.
Ben inandım.
Ben de inandım.
Ben inanmadım. Aç bakalım. Aç ama aç aç, ben inanmıyorum.
Aç bakalım. Ah, gerçekten goril.
Hadi be, gerçek ko koca ayakmış.
Sen de bir tane çıkartıyorsun şimdi. Oo, süper. Şimdi bende iki ka- kartım var. Atıyorum.
Dur bakayım.
Ay, cadı koydum ben, süpürgeli cadı.
Kartlarımızı atıyor muyuz oraya?
Doğru çıkanları atıyoruz. Süpürgeli cadı. İn.
Bu doğru çıktı, bunu atayım mı?
At. İnanıyor musun Mira bana?
Kandıramazsın beni.
İnanmıyorsun yani. Annene inanmıyorsun.
<laughs> Tamam dur.
Söyle.
Kandıramazsın beni.
İnanıyorum anne, inanıyorum.
Sen...
Kandıramazsın beni, kandıramazsın.
Ben inanıyorum.
Ben de kandıramazsın.
Evet, cadıydı maalesef.
<laughs>
Burunları takın, burunları takın, burunları takın.
<laughs>
Yalnız benim burunlar büyümeye başladı, uzadı.
Anne ama ben inandım.
Hey benim. Hayır, sonra inanmıyorum dedi.
İnandım.
Hayır sen yine inanmadım dedim.
İyi, sonra kandıramazsın beni dedi. Benim bir burnum çi... Ben burnumda yok. O zaman ben kazandım.
<laughs>
Bitti oyun.
Bitmedi daha, onlar var.
Son kartlar, son kartlar, son kartlar galiba.
Anne ben seçebilir miyim?
İki tane var yani kart.
Dur dur, senin kartın var, seçmiyorsun. Evet, sen atıyorsun.
Hadi.
Senin niye üç kartın var? Demin bildiğini at.
Ben demedim, onu dedim işte.
Evet, iki tane de at. Onu demin bilmiştik ya.
Ejderha.
Kandıramazsın beni.
Doğru bence, doğru.
Doğru.
Ay yalan söyleyen de yok. Herkes doğruyu söylüyor. <laughs>
Ben doğrucu.
Evet ya.
Sen takıyorsun.
Biraz yalan söyleyin ya.
<laughs>
Yalan söyleyin ya. Evet. Evet.
İç burun iç burun.
Aa, üçü üç oldu. Bakayım benim teke mi indi?
Vallahi senin teki. Evet at bakalım Ege.
Vay, teke indi.
Eee, hoca yok.
İnanıyorum.
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın beni.
İnanıyorum.
İşte bak kardeşim, işte bak kuzenim benim canım. Ya dındırı dındır. <laughs>
Ay, burnumuzu taktık geri. Ay Allah ya.
Ya işte böyle şakalarım var.
Hiç burunsuz kazanacaktım ben. Tüh.
Ya çakmıyor. <laughs>
At Mira.
Ha bu arada ben eksiltiyorum bir tane ha.
Tabii.
Sen bir tane eksiz. Kimin burnu düştü?
Bunun burnu.
Burnun düştü ha, burnun yerden.
Dur.
Heh.
Şunu takayım yani.
Oo. Evet at. Ay bu <laughs> burnunu zapt edemiyor.
Benim yine iki oldu. <laughs> Burnunu sığdıramıyor. <laughs>
Ay.
Ya yalan söylersen.
<laughs> Mira'nın burnu her yere
Mira'nın burnu uzadı.
Burun düştü. Burnunu al. Burnun nerede?
Bence artık toparlayıp bitirelim.
Evet.
Çok uzadı. Değil mi?
Yo bence o zaman.
Mira burnunu al. Nerede burnun?
Ya, ya altında.
Oy. sekiz defa yapmışız.
Al. Evet. Son kartlar.
Bunu attım.
Attın. Ne attın?
Ne attın?
Bilmiyorum ki.
Daha, sen at bir şey kafadan.
<laughs>
Olur mu canım? Doğru mu söylüyor? Yalan mı söylüyor?
Gösterme. Ha.
Hı.
Gördüm.
Ha, sen gör, o görmesin.
Tamam koy yerine.
Ha.
Ejderha attım.
İnanıyorum ben.
Ben de inanıyorum. <laughs> Ben de inanıyorum.
Kendisine inanıyorum. <laughs>
Söyle.
Ben inanmıyorum ya.
<laughs> Çocuk doğru söylüyor.
Doğru. Ejderha doğru. Evet.
O zaman bir tane eksiltiyorum.
Sen eksiltiyorsun bir tane. Ay amma sağlammış. Evet şimdi ben atıyorum. Ee, söylüyorum ha. Uzaylı attım, uzaylı.
Kandıramazsın beni.
Ha ben ben de mi?
İnanıyorum ben.
İnanıyorum, inanıyorum, inanıyorum.
İnandın mı?
Ben de inanmıyorum.
İnandınız mı?
Ya of ya.
Yalan söyledi. Ben takıyorum.
Ha ben kandıramazsın dedim değil mi? Doğru.
Ha.
Evet.
<laughs> Ben bir an dedim ki gittim. Dedim kesin gittim.
Kanma. Bir kere yalan söyleyeyim dedim
Sıra bende.
Sıra bende galiba.
gitti. Yok.
Bende.
Anne ben buna doğru söylemiştim. Atıyorum.
Onu atıyorsun evet.
Uzaylı. Uzaylı.
Kandıramazsın beni.
Uzaylı. Uzaylı.
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın beni.
Uzaylı.
Kandıramazsın beni.
Kandıramazsın beni.
Sen?
Ege da gitti.
Ege burnu uzadı gitti.
Kandıramazsın beni, kandıramazsın.
Kandıramazsın beni.
Ben
Aa, bu arada burada hayalet var ya.
ben doğru diyorum.
Benim üstümde hayalet sticker var.
Evet. Sen ne dedin?
O zaman şöyle yapıyorum.
Ben doğru diyorum.
İkinize veriyorum ve oyunu ben kazanıyorum.
Niye? Bir tane çıkartıyorsun sen.
Uzaylı çünkü.
Niye iki tane çıkartıyorsun?
Bir tane çıkartırsın, iki tane çıkarma.
Niye? İkiniz de yalan şey inanmadınız.
E tamam, oradan takıyorlar.
Olsun, buradan alacağım.
<laughs>
Ne güzel.
Ha bu arada ben çıkartıyor muyum?
Şen ablaya bak.
Ben
Şimdi sıra bende.
Sen
doğru dedim.
Benim kartım var.
bir tane çıkar. Hayır, Ege'nin Ege'nin.
Benim kart gitti, bitti.
Ha.
Al.
Evet. Ya ben kazanıyordum, şu anda kaybettim.
Senin niye iki tane kartın var?
Benim yok, kart bitti.
Ha, bizim bitti.
Saniye.
Ege şimdi atacak.
Ben de ben kazandım diye sevindim ya. İki tane burnu çıkarttım. <laughs>
Miracığım böyle gel. Evet, at bakalım.
Ya ama geldin ya. Neyse.
Görmedim.
Heh.
Ee, şey cadı. Cadı cadı.
Ben inandım.
Ben inanmıyorum.
Kandıramazsın beni.
Tam siz ikiniz inanmadın, sen inandın mı?
Ben inandım. Cadı.
<laughs>
Ejderha.
Ben burun çıkartıyorum.
Cadı.
Sen de takıyorsun.
Ya doğrucu.
Ay, iki tane oldu. Evet, sen atıyorsun.
<laughs> Bu arada ben bir tane daha çıkartıyorum.
Son, son kart, son kart, son kart. Bakalım kim kazanıyor.
Bu arada ben kazandım <laughs> galiba. Bir tane daha çıkardım ya, doğru dedim işte.
Ha. Ya Mira. <laughs>
Aa!
Mira burnunu zapt et.
Mira burnuna zapt edemiyor ya. Evet.
Önce bir atayım.
Ne?
Heh.
Ne geldi? Ne attın?
Hayalet.
İnandım ben.
Ben de inandım.
Hmm, ben inanmadım. Ama sen...
<laughs> Mira doğru söyler ya.
Mira doğru söyler bak hiç.
Mira doğru söyler ya.
Mira hiç üç kağıt yapmadı.
Ay, la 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 la
Kim kazandı?
Siz
Biz
la la.
berabere kaldınız.
ikimiz kazandık.
Hey.
Bunlar o kaybetti.
Hayır, ben kaybetmedim.
<laughs>
Umi ve Şen abla kazandı. UmiKids ve Oyuncak Butiğim kanalları kazandı.
Yo.
İkisi de kazandı. Mira ve Ege kaybetti.
Hayır, ben o kaybetti.
Üzgünüm çocuklar, bu ilk oyun ama ilk oyunda olur ya.
Ben ben, ben yemiyorum. Ben yemiyorum.
Bir sonraki oyunda kazanırsınız.
Ben yemiyorum. Ben yemem.
Tamam, bir sonraki oyunda Ege ile Mira kazansın.
Kazanırsınız tabii. Hayat bu.
Ben yemem.
Güzel oyun,
O
Kazanmak var,
zevkli.
kazandı.
kaybetme.
Ben sevdim. Sevdiniz mi oyunu?
Evet, ben de sevdim. Renkler de güzel.
Sevdin mi Mira?
Güzel.
Ha? Güzel oyun, sevdik biz.
Tekrar oynasak.
Oynarız, tamam. O zaman arkadaşlara bay bay diyelim. Biz yine oynayalım.
Evet, cezalıydı ama
Bu oyunu alabilirsiniz. E, sarımsak vereceğim şimdi.
Evet, alabilirsiniz.
Mira yiyor.
yiyecek.
Sen yeme.
Yiyecek zaten, evet.
Boş ver. Ben sana
O ceza
Ege
cezanı veririm.
olmuyor.
de kaybetti.
<laughs> Evet.
Ben de ben kaybetmedim.
Ona da yedireceğim şimdi.
Ben kaybetmedim. Ben ben yemedim.
UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Mayın. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Anneanne.